Değerli dostlarım, bu haftaki hutbemizin konusu yaşamak, ölmek, dirilmek ve hesap vermekle ilgilidir. İnsanoğlu doğar, yaşar, ölür. Nasıl doğduğumuza biz karar verme, veremeyiz. Ama nasıl öleceğimiz bizim elimizde. Nasıl yaşayacağımız bizim elimizde. Cenab-ı Hak bize öyle bir irade, öyle bir imkan vermiş ki yaşamımızı ve ölümümüzü biz belirleyebiliyoruz. Ancak Müslümanlar olarak ölün diye Cenab-ı Hak bize bir tavsiyede bulunuyor, bir emirde bulunuyor. Bunun farkında değiliz. İnsanoğlu dünyada öyle veya böyle yaşar. Şeytana da kul olarak yaşar, Allah'a kul olarak da yaşar. Yani yaşam donanımı çok geniştir ve serbesttir. İnsan neyi isterse Cenab-ı Hak onun yolunu kolaylaştırıyor. Zannediyoruz ki dünya bize kalacak. Zannediyoruz ki dünyanın çivisini biz sökeceğiz. Zannediyoruz ki boyumuz dağlara erişecek. Zannediyoruz ki küçük dağları biz yaratmışız. Bir nefes verip aldıktan sonra gerçeği görüyoruz. Gerçekleri görmeden önce Cenab-ı Hak bizi uyarıyor. Gözünüzü açın, akledin, fikredin, düşünün. Niçin var olduğunuzu sorgulayın. Kime kulluk ettiğinizi bilin. Yaşam kalitenizi, yaşam standardınızı Allah'ınızdan alırsanız mutlu ve müreffeh olursunuz. Yok kullara kulluk ederseniz her şeye köle olursunuz. Bugün insanoğlu yaşam amacını değiştirmiştir. Sadece menfaat için yaşıyoruz. Çıkarlarımız neredeyse orayla ilgileniyoruz. Zannediyoruz ki bütün dünya bize kalacak. Demiyoruz. Allah doğruyu istedi. Allah ölçüyü istedi. Allah kendi emirlerini istedi diye bir ölçü insanoğlu tayin etmiyor. Ama ortada bir gerçek var. Nasıl yaşarsan ömrün öyle geçecek. Bugün her birimizin bir mesleği vardır. Her birimiz bir yer işgal ediyoruz. Kimileri iyi yolda, kimileri kötü yolda bir ömür geçiriyor. İnsanoğlu Firavunca yaşayıp son demde Musa olamaz. İnsanoğlu ömrünü kötülüklerle geçirip son demde kaliteli bir insan olamaz. Bunun hesabını iyi yapsın. Yani ben temeli çamurla attım, üstüne beton bloklar diktim. Boşuna diktin. Temelinde çamur var. Temelinden iyi olmayı düşüneceksin. Hata yaptığın zaman geri döneceksin. İnsanoğlu Her türlü pisliği yapar, yaşı altmışa yetmişe geldiğinde artık zina edecek durumu kalmaz. E ben daha zinayı terk ettim. Sen zinayı terk etmedin, zina seni terk etti. Vücudun genç kalırsa yine aynı şeyi yaparsın. Valla şimdiye kadar birçoğunu vurdum, öldürdüm, kırdım, artık tövbe ettim. Gücünü kaybettiğin için tövbe ettin. Sen yine güç sahibi olsan yine aynı zulmü yaparsın. Yani ömürde bazı şeyler bizi terk eder, biz de deriz ki ya tövbe ettik, daha bunu yapmıyoruz. Aslında o güç geri gelirse aynı şeyi yaparız. Firavun da iman etti. Firavun la ilahe illallah Musa Resulullah dedi. Ama Firavun'un imanı kabul olmadı. Niye? Çünkü son nefesinde tam boğuluyordu ki Musa ben senin Rabbine iman ettim de, diye bağırdı. İman etti ama olmadı. Şimdi ölçüleri biraz da tarihten almalıyız. Gerçekten nasıl yaşıyorsak sonumuz öyle olacak. Yaşadık, ölüm kapımızı çaldı, öldük. Öldükten sonra da bir diriliş olacak. Düşünelim ki dünyada hangi senaryo ile ömrümüzü kapattıysak dirilişimizde aynı senaryo ile dirileceğiz. Yani elinde ne vardı, yüreğinde ne vardı, gönlünde ne vardı, bunlarla beraber öleceksin. Dirildiğin zaman da elindeki, gönlündeki ve yüreğindeki duygularla dirileceksin. Dirildin aynı hal üzere. İyiysen iyi dileklerle, kötüysen kötü dileklerle dirildin. Dirildikten sonra da hepimiz hesap vereceğiz. Bu dünyada neyin elini tuttuk? Ne yedik, ne içtik, neyle uğraştık? Mesaimiz, ömrümüz nelerle geçti? İşlerimiz neydi? Dürüstlüğümüz hilemiz neydi? Zaferimiz, kederimiz neydi? Neyle seviniyorduk, neyle üzülüyorduk? Kazancımız için neler yapıyorduk? Dünyamız için neler yapıyorduk? Ahiretimiz için ne gayret gösteriyorduk? Bütün bu duygularla hesap vereceğimiz mahşer meydanına gideriz. Bu dünyadaki yaptığımız işler birer aduv olarak eteklerimizde, etrafımızda dolaşacak. Her ne kadar uzak durun desek bile dünyadaki işlerimiz yine bizim etrafımızda pervane olacak. Yani bu dünyada hangi rengi boyamış isek o dünyada o renk üzerine diril, dirileceğiz ve hesap vereceğiz. Bunlar küçük şeyler değil. Mesaj şu: nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Nasıl dirilirseniz öylece hesap verirsiniz.
Bu mesajı iyi kavradığımız zaman ahirette rezil olmamak için, hüsrana düşmemek için, mahcup olmamak için yaşamımızı kaliteli hale getirmek zorundayız. Ölümü düşünmek zorundayız, hesabı bilmek zorundayız. Rabbim ömrümüze bereket, işlerimize kolaylık versin.